Hiranur. Kız buralar ne böyle?
Hep ablamın çulları.
Ablanın mı? Zeynep.
Ne ya?
Şu çocuğun yatağın üstünde neden hep senin kıyafetlerin var?
Orayı boş buldum. Dedim ki buraya koyayım. Benim odamda yeteri kadar çul var. Biraz da burayı doldurayım dedim.
Hiranur görüyor musun?
Ya ama.
Cookie.
Bak hep Cookie'nin tüyleri.
Cookie'nin tüyleri. Aman aldık bu pantolonu hep tüy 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 tüy. Neyse ki onu almışız yani, değil mi?
Bence de.
Ay Cookie ne oldu?
Anne. Biz abimle şimdi markete gideceğiz. Çok güzel bir şey alacağım.
Ne alacaksın ya? Gene ne isteğin var?
Söylemem.
Duyuyor musun Zeynep?
Ya niye, ne alacaksınız?
Hadi bay bay.
Bak ya.
Ya söylesene. Ya gitti.
Hiranur.
Efendim.
Hadi bakalım markete gidelim de senin şu isteklerini alalım.
Hadi gidelim.
Giy montunu. Ha.
Hadi.
Ne oluyor?
Ay, hiç isteği bitmiyor, hiç isteği bitmiyor.
Of evet ya.
Neyse gitsin, onun sürprizimizi hazırlayalım biz de.
Ne sürprizi?
Kız doğum günü.
Aa.
Hiranur'un hazırlık videosu.
Evet.
Biz de seninle ikimiz gidelim süslerini hazırlayalım ama şu balon makinesini alman lazım.
Nerede balon makinesi?
Arkanda.
Aha da buldum.
İyi ki gitti. Değil mi?
Evet hadi gidelim biz aşağı.
Hadi yürü bakalım. Zeynep gitmişler.
Efendim. Evet gittiler.
Ev bize kaldı. Şimdi güzel güzel aldığımız süsleri hazırlayalım.
Hadi hazırlayalım.
O geldiğinde şok olsun.
Bence de şaşırsın.
Şimdi Zeynepciğim, öncelikle şu halıyı katlamamız lazım.
Hı. Katlayalım.
Şu koltuğu da oradan bu tarafa almamız lazım ki o duvara kullanabilelim.
Ha bu duvarı mı kullanacağız?
Evet. Başka duvar yok da şu koltuğu da şuraya sıkıştırırız artık, ne yapalım?
Ha, ve sıkıştırmamız lazım. O zaman bunu bir katlayayım.
Hadi sen bir halıyı katlamakla başla bakalım.
Yeni kemikleri.
Cookie'nin kemikleri. <laughs> Zeynep. Bir çerçevenin içinde buldum seni Zeynep.
Tablo aldım.
<laughs> Tablo oldun. Şimdi önce bunu yere serelim.
Yere mi?
Bu nasıl bir şey? Bak siyah bir şey var elimde.
Bu ne ayol?
O ne ayol? Mavi bir örtü. Şimdi bunu yere sereceğiz.
Nasıl sence?
Ben sana bir yardım edeyim.
Bana bir yer mi? Ben anlamadım.
Zeynep.
Efendim.
Örtümüz de tamam.
Evet.
Herhalde bu tablo da buradan çıkacak gibi duruyor.
Bence de çünkü çok yani ben ne alaka diyor şu an.
<laughs> Sen ne alaka orada?
Yani sen ne alaka kardeşim?
Şimdi ama bu yuvarlağı bir giydirelim.
Evet. Ay böyle çok çirkin duruyor ya.
Aynen. Yuvarlak.
Şu muydu?
Yuvarlağın örtüsü de burada. Al bakalım.
Bunu nasıl giydi? Anne değişik değişik şeyler var ya.
Evet. Ay, çocuk olmak böyle bir şey değil mi arkadaşlar? Konseptimiz Elsa.
Elsa.
Arkanda da bağcıkları var.
Ne bağıracak?
O kap niye orada kalmış? Neyse onu çöpe atalım.
Kap burada.
Cookie dibini sıyırmıştı da. <laughs> Şimdi o bağcıklarla tutturacağız yani bağlayacağız, evet.
Bağlayacağız mı? Hadi yapalım.
Evet Zeynepciğim, evet arkadaşlar bunu yaparken bayağı bir uğraştık ama neyse şurasına zaten zincir balon gelecek.
Evet.
Şimdi şu parçalarını koy bakalım Zeynepciğim.
Nasıl buraya mavi alana mı koyuyoruz?
Evet, mavi alana koyuyoruz.
Mavi alan. <laughs>
Mavi alana Elsa'lı süslerimizi koyuyoruz.
Böyle mi?
Her bunlara tak deniyordu herhalde.
Bir şey diyeceğim.
Ha.
Bakayım. Aa, bu tarafında Elsa var ya. Bunu niye böyle koyduk?
Ha evet, Elsa'lar öne gelsin aynen. Şu pastayı bir al şimdi, bir düzenleyelim, ondan sonra şey yapalım.
Nereye alayım pas?
Masaya koy. Hadi bakalım. Arkadaşlar 40 tane balon var. Ama balon zincirini bulamıyoruz. İnşallah bulacağız. <laughs> Nereye girdiyse yok yani. Bir saattir onu arıyoruz ya. Hiranur gelmeden buraları hazırlamamız lazım değil mi?
Evet. Buna bak.
Zeynepciğim bak şöyle yap.
Nasıl yapayım?
Şunu ikinciyi şöyle koy. Şu tarafa koy.
Bu tarafa koyayım mı?
Evet. Bu tarafta olsun. Onu da şöyle ortaya doğru koy. Evet. Şimdi şu Elsa şeyini getir. Resmini getir hadi.
Pastayı mı?
Kız hayır kız.
Elsa resmi mi?
Şurada var Elsa var. Bir tane daha Elsa var.
Ana.
<laughs> Sen onu görmedin mi?
Yo.
Onu ona geçirmen lazım.
Nereye koyacağım bunu?
Nereye koyalım?
İşte söyle onu nereye koyacağım. <laughs>
Şu tarafa doğru koy bari. Ha?
Allah Allah. Bence şunu alak ortadan ya.
Nereye koyacağız?
Onu kenara koy, bunu ortaya koy.
İyi tamam hadi öyle yap o zaman.
Güzel olur mu acaba?
<laughs> Deneyeceğiz hadi ya.
<laughs>
<laughs> Heh, koy şimdi onu da üstüne.
Kız dur, ilk önce bunu almam lazım.
Daha şurada baby yazısı var, 8 yazısı var. Onları onların üstüne koyacağız.
Ne?
Ne? Ne? Ne? Daha bir sürü balon şişireceğiz. Neyse makineyi ki almışız. Bak işe yarıyor.
Evet. Ya imdat ya. Güzel.
<gasps> Hiranur'un doğum günü ben uğraşıyorum diyorsun.
Harbiden niye ben uğraşıyorum ya?
Ne yapalım canım? Yapacak bir şey yok yani.
Bu girmiyor.
Hiranur'a sürpriz. Hiç böyle bir şey hayal etmiyordu çünkü. Değil mi?
Ya bunun arkasına tut.
Tutma yeri de var evet. Dur ben sana yardım edeyim. Yardım edeyim geleyim arkadaşlar. Evet Zeynepciğim hallettik.
Şükür.
Çok güzel oldu ya arkadaşlar. Ama balonlar gelmesi lazım. Bir de şunun oradan çıkması gerekiyor.
Tavuğu mu?
Evet.
Hiçbir şey diyeceğim. Bunları nasıl yapacağız?
Şimdi pastayı ortaya koy. Büyüye koy.
Gel bakalım.
Gel bakalım. Pastacık. Düzgün koy kız. Bana doğru çevir.
Sana doğru zaten.
Dur neyse Elsa'yı kapatması şöyle olsun. Heh.
He.
Şimdi 8 sayısını
Evet. Bu niye buraya gidiyor?
şu öbür büyüye koy.
Tamam. Oraya da baby.
Nereye? Buraya baby sen ister Üst üste mi?
Baby'ye baby. Üst üste koyacaksın.
Dur şimdi bir dakika. Ha, tamam böyle sırası okeymiş zaten.
Ha öyle.
Bak.
Hı. Ay çok güzel oldu.
Bir de devriliyormuş.
Devirme devirme.
Ben devirmek istiyorum belki.
Şimdi bir sürü balon şişireceğiz. Ay çok güzel.
Bakayım bir ben de şuradan.
Şuradan bir bak sen de, çok güzel oldu. Değil mi? Şimdi sıra balonlarda.
Hadi balon şişirelim.
Hadi şişirelim.
Ben şişireceğim.
<laughs> Sen ne şişiriyorsun? Makine var.
Makineyi de ben takıyorum.
Yani hadi bakalım.
Balonumuzu alalım.
Al bakalım. Daha orada bir poşet daha süsümüz var.
Ne süsü ya?
Ya masa çıplak mı kalsın?
Ha.
Masa süsü.
Hadi yapalım.
Hadi bakalım.
Bu nasıl, ben unuttum ya.
Tutacaksın oraya.
Allah.
Ondan sonra makineyi çalıştır. <laughs> Bak yapıyorsun. Bence şey yap. Böyle dizlerini ağrır. Yere otur iyicene.
İyice oturayım.
<laughs>
Bu kadar yeter mi?
Yeter. Sen şimdi onları şişireceksin. Ben bağlayacağım yani. Yapacak bir şey yok değil mi?
Bence de hadi gel.
Hadi geliyorum. Bir tane daha şişir.
Nerede şişireceğim bir gel.
Bir ver ben tutayım onu. Bir de mavi şişir bakalım.
Bir de mavi şişirelim bakalım.
Ama hala zincir balon nerede onu bilmiyorum. Şey balon zinciri.
Bir saniye. Ay.
<laughs>
Bu da çok geriyor insanı ya.
Değil mi? Ama çok şişiriyorsun. Bence o kadar şişirme. Biraz havasını indir onun. Heh, sonra zor oluyor ya. Şöyle küçük küçük biraz orta boy.
Yeter mi?
Heh, böyle iyi aynen.
İyi yani.
Böyle olsun evet.
Aynı herhalde.
Bence de. Hadi bağlayıp gelelim. Zeynep.
Ne?
Son iki tane mi kaldı?
Evet, elim ağrıdı.
Ay benim de ellerim ağrıdı arkadaşlar bağlamaktan. Elsa. 8 yaş ve masa süslerimiz arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz bakıyoruz, şöyle bir dönüyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Her taraf balon. Baby. <laughs>
Baby.
Şimdi Zeynepciğim hadi o iki tane de şişir de.
Yeter.
Ondan sonra cımına artık videonun devamını arkadaşlar Hiranur'un doğum gününde izlesinler.
Evet.
Çünkü bu hazırlık videosuydu.
Daha ne yapalım, yeter ya.
Arkadaşlar daha yaş pasta alacağız. Konfeti alacağız. Pinyata alacağız. Palyaçomuz gelecek. Bu videodan sonra ertesi günde doğum günü videosu gelecek arkadaşlar, değil mi?
Evet.
O yüzden kaçırmayın. Çok güzel olacak.
Bence de.
Değil mi? Palyaço belki sürprizler falan da yapabilir, bir şeyler bir şeyler.
Bunu da yaptıktan sonra biz artık zincir balonu aramaya başlayalım iyicene. Tekrardan.
Bence de.
Nereye soktuysak yok. Arıyoruz arıyoruz yok yani.
7.
Hayır, onu ararken kaybolan başka bir şeyleri buldum. O iyi oldu. <laughs>
Ay.
Ay. O zaman burada videomuzu bitirelim.
Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.
Bay bay.